2014'ün ilk günüyle birlikte Avrupa Birliği'nde de yeni dönem başladı. Yunanistan 6 ay boyunca yürüteceği dönem başkanlığı görevini Litvanya'dan devralırken Letonya avro kullanan ülkeler arasına girdi. İspanya avro kurtarma şemsiyesinden ayrıldı. Romanya ve Bulgaristan ise vatandaşları birlik ülkelerinde serbest dolaşım hakkı elde etti.
Ekonomik kriz nedeniyle zor günler geçiren Yunanistan, Avrupa Birliği dönem başkanlığı görevini Litvanya'dan devraldı. Atina 1981 yılında birliğe tam üye oluşundan beri 5. kez devraldığı görevi 6 ay süreyle yürütecek. Yunanistan'ın dönem başkanlığı programında büyüme ve istihdam, Avrupa Birliği Euro bölgesi uyumunun ilerletilmesi, göç ve sınır kontrolü ve denizcilik politikası ana başlıklar olarak yer buluyor. Letonya ise Avrupa Birliği'nin ortak para birimi Euro'yu kullanan 18. ülke oldu. Başbakan Valdis Dombrovskis, başkent Riga'da ATM cihazından sembolik olarak para çekerek yeni dönemi başlattı. 2 milyon nüfuslu Letonya 2008 ekonomik krizinin ardından çok sıkı bir kemer sıkma programı uygulamak zorunda kalmış, 2012'de ise Avrupa Birliği içerisinde en yüksek büyüme oranını yakalayan ülke olmuştu. İspanya'da kurtarma fonunun öngördüğü yardım planını başarıyla tamamlayarak Euro kurtarma şemsiyesinden ayrıldı. Romanya ve Bulgaristan vatandaşları ise herhangi bir kısıtlama olmaksızın Avrupa Birliği ülkelerinde serbest dolaşım hakkına sahip oldu.